Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Bağcılar'dan devam ediyoruz efendim. Tekstil sektöründe önemli isimlerden bir tanesine, Umut Tekstil'e konuk olduk sizler için. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Mustafa Kılıç bulunuyor. Şimdi çalışmalar hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Mustafa Kılıç 1999'dan bu yana kendi sektöründe işletmecilik yapıyor. Çok genç yaşlarda aile şirketiyiz. Abi kardeş işletiyoruz.
Evet.
92'den beri bu sektörde çalışıyorum. Ve örme grubu üzerinde uzun yıllardır firmalarımıza birçok markaya üretim yapıyoruz.
Umut Tekstil olarak kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
21. senemiz.
21 yıl oldu.
Evet.
Uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Uzun yıllardır, evet.
Tercih edilme sebebiniz nedir? Markanız?
Tercih edilme sebebimiz iş kalitemizin çok iyi olduğu bir ortamda yaşıyoruz ve çevremizde çok kendimi övmek gibi olmasın saygın bir firmayız ve kalite olarak anılıyoruz. İmalatçılarımızın hiçbirini üzmedik bugüne kadar üretim açısından. Yaptığımız işlerin de çok başarılı olduğuna inanıyoruz.
Hem Türkiye hem de dünyadaki önemli markalara çözüm ortağı alıyorsunuz.
Ki Türkiye iç piyasasını çok çalışmıyoruz ama ihracatta çok önemli markalara, böyle üst seviye segment ürünlere, markalara üretim yapıyoruz.
Hangi ülkelere gidiyor bu ürünler?
Biz ağırlıklı Avrupa'ya çalışıyoruz. Muhtemelen Avrupa'nın tüm ülkeleri, <laughs> 27 ülkemiz varsa da Almanya, Fransa, İngiltere, İspanya bunlar Başlıca ve üretim yaptığımız markalarda zaten neredeyse 200 ülkeye satış yapan firmalar.
Kutluyoruz efendim. Umut Tekstil olarak kaç metrekare alanda kaç kişiyle hizmet veriyor?
1000 metrekare alanımız var. Ütü paket dikimi yapıyoruz. Dosya teslimi çalışıyoruz ve yaklaşık 100'e yakın personelimiz var.
Aynı zamanda hepsi alanında uzman kişiler.
Evet, yanımda aşağı yukarı 15-20 senelik çoğu personel var yani.
Evet. Malum pandemi süreci geçiriyoruz. Devam ediyor maalesef ki. Siz bu durumda firmanız adına neler yaptınız, ne tür önlemler aldınız?
Firma ile alakalı Covid-19 önlemleri kapsamında düzenli iş güvenlik uzmanımız eğitimlerini veriyor. Doktorumuz sağ olsun düzenli bir şekilde eğitimler veriyor, toplantılar yapıyoruz ve Covid ile alakalı personelimizi sürekli bilgilendiriyoruz. Bu Covid dönemi malum bütün dünyanın etkilendiği bir ortamda bizler de haliyle etkileniyoruz. Biz de elimizde geldiği kadar maske kuralına, hijyen kuralına, personellerin sosyal mesafesine dikkat etmeye çalışıyoruz.
Peki ticari alanda nasıl geçti sektörünüz?
Bizim tekstil sektörü birçok sektöre göre çok iyi diyebilirim. Pandemi süreci için tabii ki etkilenmedik değil, etkilendik, bayağı bir etkilendik. Kısa çalışma ödeneğine de başvurduk. Ama baktığımız zaman restoran, kafe, restoran sektörüyle kıyasladığın zaman, kahvehaneyle kıyasladığın zaman biz onlar kadar etkilenmedik. Onlar kapalıyken biz şu an faaliyetimizi bir şekilde o farklı da olsa yürütüyoruz.
Küçük küçük sıkıntılar oldu tabii ki.
Yani sıkıntılarımız muhakkak.
Evet. Peki sektörde Umut Tekstil'i nerede görüyorsunuz? Hedeflerinize ulaştınız mı? Yeni projeleriniz neler açıkçası?
Hedeflerime ulaşamadım. Tekstil olarak üretim, dikim fasonunda çok başarılı bir noktaya geldiğimize inanıyorum. Yeteri kadar kapasitemizi aştık. Gelinebilecek en iyi noktadayım. Bundan sonraki hedeflerimiz inşallah imalatçı seviyesine çıkabilmek. Bu orada çabalarımız var. Bir ekonomik olarak belki darboğazdayız. Yani istediğimiz sonuçlara ulaşamamak için. Ama o ekonomik sorunları da inşallah iyi bir çözümlerle çözmeyi düşünüyoruz.
Biz de Umut Tekstil'e yeni projelerinde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Bağcılar'dan Umut Tekstil'den seslendik sizlere. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Görüşmek üzere.